Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evade oynayacağız. Yani bu oyunda bizi kovalayan komik suratlı ve hızlı olan canavarlardan kaçmaya çalışacağız. Oyunumuz yani ebelemece gibi bir oyun. O ne lan? Adam kolbastı oynuyor yerde. Sarı zeybek mi oynuyorsun kardeş? Sarı zeybek oynuyor. Sarı zeybek oynaya oynaya gidiyor. Nana nana. Neyse arkadaşlar, yani şu anda oyunu oynuyorum gördüğünüz gibi. Bakın. Evet. Bizi şimdi komik canavarlar. Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Şimdi bakın. Niye canavar yok? Ben biraz sesini açayım canavarları. Vaçı vaçı vaçı. LCY2 sesi geliyor bir yer. Aa geliyor! Geliyor! Vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Biz nereye gidiyoruz? Ha burası giriş. Bekle. Canavara arkasından dalacağım. Yarime katlan katlan darimi. Niye herkes burada duruyor abi? Biri tek başına şuraya gitti beyler. Arkadaşlar bakın. Biri tek başına şu mezarlığın oraya gitti. Gel gel gel, Emre tek başına mezarın oraya gitti. Gelin. Bu arada arkadaşlar ekiple çekiyorum. Ekiple çekmemi de istediğiniz bir önceki videoda gördüğünüz gibi. Beyler Emre mezarlığa gitti. Ben onu aramaya gideceğim. Hadi görüşürüz. Nasıl? Yayında oturamazsın ki. Nasıl? Ne diyorsun oğlum? Yayında oturuyorum. Bak oturuyorum yayın. Hayır benim yayınımda. He. Bak Emre. Arkadaşlar Emre yok. Burada ağaç yıkılmış, Emre yok. Arkadaşlar Emre kayboldu. <laughs> Çocuk yok. Bekle bekle. Ben oyunun gizemini çözeceğim şimdi. Niye canavar yok bir de oyunda? Oğlum giremedim.
Bitir hadi.
Bak. Şimdi. Oğlum niye zıplayamıyorum? Oğlum. Ah. Beyler bak. Emre lan buradayım oğlum. Ha. Lan ne oluyor? Arkadaşlar öldük galiba. Beyaz ışık görüyor. Lan oğlum. Nereye gitsek ki? Oğlum Alp'in orası kötü ya. Ya şu inşa et denen yer güzel bak. Lan ne oluyor? Siz de hep kolay şey seçtiniz çakallar.
Lan ne oluyor oğlum? Müzik çalıyor. Niye benim müzik? Lan oyun başlıyor. Lan oğlum burada cennete gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü her yer bembeyaz, gözüm kör oldu şu anda benim. Arkadaşlar bir soru soracağım. Ben mi körüm yoksa oyunda da mı her yer bembeyaz? Bakayım. Ha, ben kör değilmişim. Geldim buraya. Ne diyorsun? Bekle bekle. Bir şey yapacağım. Gelin buraya. Ne yapıyorsun? Lan canavar geliyor. Arkamdan canavar geliyor. Woohoo! Beyler benim arkamdan canavar geliyor, sakın yanıma gelmeyin. Buna göre. Gelirim ben canavardan korkuyorum. Aa, Gangsta's Paradise çalıyor. Uhu. Uhu! Özgür olalım. Lan oğlum ne yapıyorum ben? Benim niye görüş şeyim kısıldı? Lan ne oluyor? Ah, arabaya bindim. Lan ne yapıyorum? Lan ne oluyor oğlum? Sesin kısıla kısıla geliyor. Bağırıyor. Niye bağırıyorsun? Ha, arkamdan canavar geliyor. Duyuyorsunuz mu sesini bilmiyorum ama çok az geliyor. Lan ne oldu? Ben bağırdım. Lan niye küfür ediyorsun? Oha. Ha. Oğlum buradan niye direğin tepesine zıplayamıyoruz gerçek hayattaki gibi? Biz buraya Kızılay acil durum kampı kurmuş. Ne içiyorsun sen? Fortnite ile babacı. Aha buradan geliyor. Sen misin lan? Yoo, adam öldü. Acaba böyle mi oynasam? Çünkü böyle daha iyi görüyorum. Ama ben böyle oynayacağım.
Lan ben gidiyorum, hayır. Ben bu işten bıktım. Ben bu oyundan bıktım. Abi ben buradan bıktım. Artık gidiyorum. Hayata elveda. Yallah. Oh, burnumu duvara çarptım. Lan ben buradan atlayamıyoruz. Yoksa öbür dünyaya gidiyoruz. Abi ben bir öbür dünyaya selam çakmaya gidiyorum. Şeytan, tövbe estağfurullah. Lan benim sesimle Recep İvedik mi yapıyorsun sen? Benim sesimi, benim Recep İvedik söylediğim sesi kaydetmiş. Vay vay vay. Ben seni elime geçirince nasıl tepişeceğim seninle bir gör. <laughs> Yarın okulda sana ne yapacağım bir gör. Yarın okulda sana ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.